Herkese selam arkadaşlar. Bugün Hello Kitty'li yumurta aldım üç tane. Evet, hadi gelin üçünü de açalım. Bu arada cumartesi günü iki tane daha alacağım. Yani seriyi tamamlamak istiyorum. Bu arada ben oruçluyum diye çikolatasını yemiyorum. Zaten çikolatasını sevmiyorum. Çikolatasını açalım. Evet, inşallah göz karanlıkta parlayan çıkar dedim ama çıkmadı. Bakalım ne çıktı. Yere düştü az önce. Aa, böyle Cadılar Bayramı galiba, Cadılar Bayramı kostümü. Yani Cadılar Bayramı kostümü e, konseptli. Konuşamadım. Evet, burada da böyle diğeri. Bu biraz hafif. Bundan küçük figür çıkabilir. Açalım. Aa, yok. Evet, küçük figür çıktı. Kamera düştü. Küçük figür çıktı ama bence seriyi tamamlayacağız zaten. Bence güzel. Bu arada ben Trendyol'dan yirmi dörtlüsünü sipariş edeyim mi etmeyeyim mi? Ama belki ederim. Çünkü çok ucuz, iki yüz T L. Şimdi sonuncusunu açıyoruz. Bu biraz yırtıktı. Aa, bunun da farklı aynı şeye çıktı. Farklı resimle bakın. Ve elini ağzına tutmuş. Bence çok şeker düştü. Ay, nefes nefese kaldım. Evet, takıyorum burada. Çok tatlış. Artık dört tane Hello Kitty'm oldu. Böyle bunlar farklı. Bakın. Bu arada diğeri neden yok? Burada gece karanlıkta parlayanlar var. Böyle. Hepsini tamamlamak istiyorum. Görüşürüz.